I will put more fire. Um, ashes, ashes here. Thank you for coming. Eh? Thank you for coming. Thank you for coming. Thank you. Thank you. Thank you for coming.
Evet, olağanüstü bir yerdeyiz bugün. Belki de yaşadığım en güzel, en mutlu günlerden biri. Hangi anlamda? Konumuz, mevzumuz gastronomi adına. Sinaritleri gördünüz mü? Bundan önce ülkemizde çıkan bu sinaritleri görmediniz. Bu yöntem bir pişirme, Uruguay, Arjantin ve Brezilya tipi e, pişirme gördüğünüz gibi açık ateş pişirme. Açık ateş deyince dünyada aklıma iki kişi geliyor. Dünyadaki adam Diego Sosa, Türkiye'deki adı da Yılmaz Öztürk.